Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, D L S yirmi ikide bir oyun oynayacağız da e, beni direkt oyuna başlattı. O yüzden böyle bir çatışmanın ardında kaldım. Yani normal ve başladığımız gibi bir kırmızı yedik. Vay be. E, oyunda kod varmış birileriyle oynayabildiğiniz. Yani siz de oynayabiliriz. Söyleyeyim. Ben bir tane kod yazarım aşağı. On, benimle oynamak isterseniz o kodu yazarsınız. Ben hangi saatlerde oynayabildiğimi yazarım. O saatte oyuna girerim. Siz de gelirsiniz. Bu arada e, şey, bir tane animenin adını yazdım antrenöre. Siz de o adı yazın, ben sizin olduğunuzu anlarım. Göstereceğim size de. Preston diye bir maç yaptık ama aklıma hep Ro- Roblox'ta bir oyun yapan vardı. Adı neydi? Preston'da. Ee, çok iyi kaliteli oyunlar yapan. O aklıma geliyor. otuz para verdik bu şeyde. Oyunda. Bakalım neymiş. Karakterlerimiz böyle yemyeşil, üzerinde şeyler var. Kaleci oluyor burada. Futbolu bari çok severim, ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olanlara buradan selam. Yani Beşiktaş... Aa, ne oldu arkadaşlar bu arada, gören görenler var mı arkadaşlar ne olduğunu? Bakalım arkadaşlar, ee, düşürmüşüz. Ama böyle sert bir vuruş da yapmadık. Bakın iki tane kırmızımız oldu. Abi ya. Beşiktaşlı olanlar yor, yoruma B J K. Geliyor geliyor geliyor. Geldi gol. Çıktı. Çıkarttık, harikayız. Donnarumma var bu arada kalede. Oyunda rastgele karakterler verdiler bu arada, söyleyeyim. Oyuna giriyorsunuz, size bir karakterler verip maça başlatıyor. Hemen. Ben de oradan aldım Stevenson dedim. Bu arada arkadaşlar ben bu bizim kaleci mi? Evet. Az kalsın kendi kalemize atacaktık diyoruz. Mor kıyafet onarılmış. Öğrendim. Şimdi biz Nelson Nelson var. Simbol. Simbol. Temel Reis aklıma geldi. Hadi bakalım ne olacak. Tutalım şunu. Önüne geçeceğim. Arkadaşlar futbolda bir taktik. Defanstan çıka. Bu arada futbolda defans boş bence. Çünkü yine defanstan çıkıyorlar, orası yine boş kalıyor. Donnarumma P S hmm, P S G'de vardı. Kısaltmalı. Kısaltmalı bu.
Vurdum. Pum. Rövaşata vuracaktım bu arada. Gören var mı? Arkadaşlar şunu şöyle bir itelim. Pum. Beckham. Beckham adını koyacağım ben buna. Futbolcu var ya. P. Abi ya. Aha. Oha ya. Hoca herkese penaltı veriyor lan. Bambo. Abi. Korner. Maçta sıfır gol var. Şu an maçımızda abi kaybettik. Kaybettik. Bu bizim kötü oynadık galiba. Maçın adını da bizden başlamış. Bizim tayfayı bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Maçta beraber kal diye böyle paralar veriyor. yirmi dokuz paramız var. beş de elmas. Şimdi bize Luis var. Şu Luis'e ya parmakla veriyor. Luis. Türk var mı lan bizde? Bizde Türk var mı? Yok galiba. Neyse. Karşısına kimi koyalım? Şeyi koyalım. Türk var mı? Aa varmış çiftçi. Nelson. Buradan karakter alabiliyoruz da bizim kırk dokuz paramız var. Hiçbirini alamayız. Yetenek avcısı diye bir şey var. Bir dakika. Oyuncu, oyuncu bırak diyoruz ya. Şimdi ben buradan mesela kimi bırakayım? Ronaldo bırakalım. Teknik direktör diyelim. Ne olacak? Sildim. Ajan diyorum, bir şey yok. Yetenek avcısı diyorum, bir şey yok. Şimdi ben bir tane daha sileyim. Yok. Daha sileyim. Bakalım bizde koçlarda bir şey var. Teknik. Bu ne? Yaygın, nadir, efsane. Kullan dedim. Rastgele istatistik ve yüzde beş dönüm noktası kullanılır. Bağlantı sorunlarımız varmış. Neden ya? E, internet aşağı. Heh.
Çiftçi güç verdik, altmış birlik oldu altmıştan. Güzel, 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 güzel. Şuradan basıyorum. Bronz Cup diye bir şey diyor. Yani bronz kupa. Hmm, bunlar güçsüz gibi. Stalayalı dedim. Başka güveniyorum Luis'e de. Burası Stevenson. Ben onları seviyorum. Sizin sevdiğiniz oyuncunun adını yorumlara yazın. Of. Bayağıdır video gelmiyor bu arada. İçerik bulamıyorum. Yani çekecek video yok. Bir sürü oyun var. Ve hangisini çekeceğim karar veremediğim için. Of. Penaltı. Ve kaç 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 kaç. Kart vermedi mi? Bu arada. Penaltı kim kullansın? Lezon skor kullansın, sevdim ben onu. Vur pum. Abi Beckham diyeceğim ben sana, korner. Simba Simba korner. Korner üzerine korner yapıyorlar. Kafa attık, gol yiyordu. Gol yiyorlardı. Vurdum. Kafa yok mu? Nilsson'da Simbad offside. Offside bayrağı kalktı. Pum. Dom. Alttan bir, arkadan bir kafa. Kay. Düşmedi lan. Bakışında düştü de. Sarı kart yok değil mi? Evet, sarı kart yok. Kırmızı kart var ya. Abi şöyle yapıyorlar ya hakem. Bir tarafı hep sarı, bir tarafı da hep kırmızı veriyor. O çok sinirimi bozuyor. B J K Beşiktaş yaptı. D L S yirmi iki bu arada oyunun adı. Boy. Neyse vursam. Bir tane kod yazacağım arkaya. Onda benimle oynayabilirsin. Hem de video çekeriz. Sizinle alırız. Yani satmıyorum. Daha çok oyunlarla oynayabiliriz. O, o yorumları istediğimiz istediğiniz oyunu yazın. Bir dahaki videoda onu oynayacağım. Gol! Gole bak! Şu gole bakalım arkadaşlar. Aldı. Çıkardı ya. Pası bak. Vurdu gol. doksan. doksana girdi gibi gözüktü. Siz nereye girdiğini yorumlara yazarsınız. Luis. Oyun çöktü bir anda. Hop. Mobil oyun bu arada bu.
Hop. Uy. <laughs> Oh. Serbest. Kırmızı kart. Gutona. Guitona. Pom. Corner. Kafa. Çıktı. Stella. Stella, Stella ama Stella diyor. Hoppa. Of, geliyor. Hop. Swanson. Abi. Vur. Düş. Düş. Donnarumma. Pum. Bir. Kum. Rövaşata vurdu ve oraya gitti. Vektörmüş. Bolter. İlk yarımız bitti. İlk yarı bitti. İlk yarımız bitti arkadaşlar. Ve ben buraya geçeyim. Geçmeyeyim vazgeçtim. Böyle takımımıza otuz para vererek güçlerini fırlıyormuşuz. Ama Panzo'ya gelmedi. Onu fark ettim. Bir dakika lan. Bak itti beni. Gördünüz mü? Ağır çekimi aldım. Kafasına geldi top. Luis Simbald Mendes Hoppa. Luis tutarsın koçum. Vurdum. Vurdu. Bir gol. Bir gol. Gol. İt. Vur. Kafa. Kafa. Kafamız yok. Gol vuruşumuz çıktı. Bundan attı. Donnarumma var bizim kalede. Pum. İyi uçtu. Pum. Neden Beckham? Beckham. Beckham bana göre bu. Beckham yok çünkü. Ben de Batshuayi. Aslında futbol kartlarım var. Haaland'ın da var. Ama Messi'm yok. Messi. Gol. Oğlum sıfatı oyunda İbrahimovic'in sıfatına benziyor lan. Arkadaşlar bak. Çocuk alanda önüne düştü. Pas attı. Böyle bak doksana girdi. doksan bak. Style.
Costa. Posta. Hop. Arkadaşlar düşüremiyoruz ya bunu. Steven. Steven. Gol. Donnarumma gol yedi. Tague'den. Ya Donnarumma ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Gerçek Donnarumma bunu bir yüz kez yener ha. Bu arada e, futbol mahalle maçlarını mahalle maçı yaparsan yapıyorsanız e, hepsini nereye alıyorlar? Beni çoğunlukla kaleye ya da defansa alıyorlar. E, bazen de forvete alıyorlar. Sizi nereye alıyorlar? Yorumlara yazar mısınız? Hoppa. Hoppa. E, düş kafa. İksades. Çift. Çift. Pas. Slata. Pas. Dendoncker. Yani big. Hocam. Hocam bu ne? Akşam akşam. Top içimizden geçti. Vurdum. Pum. Ah korner. Lan Panzo'yu kemiğini kırdılar. Sakatladılar. Panzo kolunu kırdılar. Arkadaşlar Panzo'nun kolu kırıldı. Allah kimseye kır. Allah kimseye sakatlık vermesin. Hop. Vurdum. Kafa. Gol değil. iki bir. Costa ve kazandık. Arkadaşlar iyi bir maç oldu. E, güzeldi. Ben eğlendim. Neyse bir tur daha oynayalım hadi bakayım. Nilson sakat. Wait. Gelsin buna yerine. Neyse bugünlük yeter. Bir maç daha oynayalım ve biz artık gösteri oynayalım. Lego Live diye bir maç var. Ha, çevrimçi maç. E, arkadaşlar nereden oynayacağımızı göstereyim. Gösteri maçı var ya burada. Buraya geliyorsunuz. İşte Kod. Bakın bunu yazacağım. Bakın arkadaşlar, bak, bu önemli. Buraya Ke- Kerem yazıyorsunuz ve aynı oyuna geliyorsunuz. Yani bu kodla benim yanıma gelebilirsiniz. Kodumuz bu. Yani, yani böyle kod yazıyorsunuz ve benimle aynı oyunu gelebiliyorsunuz. E ne zaman oynadığımda on altı sıfır sıfırda hep ben oyuna geliyorum. Yani siz de o zaman girebilirsiniz. bir ve dört arası öğleden sonra. O zaman az beni daha çok bulursunuz. Birkaç da maç atabiliriz yani. Yani bir tane değil, altı yedi tane atarız sizle. Neyse, Simbad, Stevenson defansımız, Luis orta sahamız, Simbad, ay Simbad, Steve, koş Steve. Minecraft'ta da ana gol yedik ya lan Mahrez'den. Adam. Oğlum arama ne yapıyorsun Allah aşkına, devam et. Bak şöyle vur. Luis. Beckham. Beckham adam. Beckham adam. İbrahim oyuncusu dedem Beck Becker. Karnımızı at. Koy. O Simbolter. Hoppa Donnarumma. Pum. Tüt. Hop Luis Pum. Abi kaleci. Kalecisi kim? Linus. Geliyor geliyor geliyor. Ay abi. Hoppa tamam. Sakatlandı mı lan o? Ay, hayır, onu nasıl pas atarım ben? Bolter. Bul. Ay değil. Alır. Alırım, golü yok. Dik. İyi arkadaşlar, bize emoji yolladı. Uf. Hoppa. Abi. Turkish. Kayış. Turkish kayış yapacağım size lan. Mahranes. Tamam. Gol vuruşu çıktı. Donnarumma dikişi. Pum. Donnarumma dediğim böyle olur.
Geriye yollama. Paslaşma gibi oldu lan. Mahrez'i tutun, Mahrez'i tutun. Haller. Helal. Abi bek. Uy, pum, vurdum. Sim Bo ne yapıyor? Çiftçi orada. Stevenson değil, Butler. Butler. Touch. Kesin şunu atacak. Biliyorum kim atacak. Hoppa. Aa, aa, ne yapıyor? Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Luis kafası. Abi abi. Butler. İlk yarı bitti. İkinci yarı otuz dakika takım takviyesi aldım. Mahrez çiftçi vurdu. Helal çiftçi. Koş. Bu bek. Bek bek. Önüne geçin arkadaşlar futbolda. Hep biri peşinizdeyse. Öne. Oha. Ronaldo. Ronaldo musun bak. Offside. Bak bak. Stevenson dikişi. Stella kafası. Butcher alışı. Still kafa. Abi. Tamam taç. İyi. Sana atıyorum, sen boştasın çiftçi. Sana var, seni seçtim çocuk adam. <clears throat> Abi. Les. Burada kafa roşata. Donnarumma. Ne yapıyorsun? Donnarumma. Ne oldu? Hık. Kakası. Kakası. Brrr. Kaf. Hayır hayır. Marta. Taç. Son dakikada kurtulduk. Koş. Seçtim çiftçi. Abi. Donnarumma ol artık. Gerçek bir Donnarumma ol. Stella. Ay, Beckham. Beckham adam. Ya abi. Öyle zor ki gol atmak. Oğlum tut şunu. Tut. Öyle at. Ya yapma Donnarumma ya. Don kafalı. Enayi ya. Sen ne kadar ezik bir şeysin ya.
Al, al. Abi bak önüme geçme. Bak Becker gelir, Stella verir, vurur ve gol atar. Stella attı golü. Ama bakalım son dakikalar bizim miymiş? Son altı dakika. Maç bizim mi? Bum. Becker Stella. Stella. Oh. Fena düştüm. Çiftçi. Onun iki dakika arttırıldı. Has ya. Neyse bugüne videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.